Andaş ne lan? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağımızı bilmiyorum. Sala gitsin. Evet, şu anda beşinci bölümü çekiyoruz. World Soccer Champs serisinin beşinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyım çünkü tarihi bir eser kurduk. Ne? Salla. Sallıyorum arkadaşlar. Tabii ki beni ne sandınız? Gerizekalı mı? Hatta short videomda da beni takip ederseniz çok sevinirim short videomdan da. Short. Karabiberi olacaksın. Nasıl olacaksın göreceğim. Ya göndermiyorum kardeşim. Saat kaç olmuş ya? Ya. Transfer sezonu kapanmış ya. Daha sezonların tam ortasındayız kardeşim. Ananı. Bu da tam oturmuyor ha. Otursana lan gerizekalı. Video çabuk. Şaka şaka. Bömün. Tur üç. Bömün'e iki tane attık. Yani. Yeni iş teklifleri var mı? Size noh giderim. Size noh giderim. Size noh giderim. Oğlum bak. Bu ne? Noh giderim. Böyle noh giderim. Fenerbahçe. İntikam alacağım senden diyor ama beni bilmiyorlar. Kadıköy Fethi Part beş. Otursana lan. Her neyse. Lan daha iki dakika mı oldu? Tövbe tövbe. Seviye sıçtık. Gözün kapalı. What the fuck? Tövbe. Tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe. Haydi bismillahirrahmanirrahim. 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 Altı sıfır. Ademi.
Ulan namağlup şampiyon çıkacağız al. Sigma. Yes. Real Betis. Size karşıyız. Yani rahatça yeneriz biz bunları. Namağlup şampiyon çıkan galiba bütün video bununla uğraşacağım. Lan gel. Lan git. Kaiser'e beş attık. Tövbe. Yeter. Yeter lan. En küfür ettiğim video bu olacak ya. As ne lan? Dortmund'a mı karşı oynuyoruz? Hmm. Aaaa! Ne oluyor amına? Beşiktaş, Beşiktaş. Asistlere bakalım. Lutas bir tas kapar. Gol krallığına bakalım. yirmi yedi golle Younes Calvet var. Üf. Keçiören gücüyle karşıyız. Oğlum bizi... Lan Allah seni. Senin ben var ya ananı sikeyim. Onunla uğraşacağım yani. Değil mi? Son maç. Yes. Namağlup çıktık arkadaşlar. İşte namağlup çıktık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Namağlup de şampiyon olacağız, bakalım nerelere gideceğiz. Aha. Maç nefte. Oğlum kaç tane atacağız lan kim bilir. İki golle başlamıştık. Oo! Ay be. Siz benim kaslarımı hiç gördünüz mü?
Şimdi arkadaşlar bakın böyle. <laughs> Tövbe tövbe. Şu kasım çok kötü. Şu kasım bok gibi. Oha lan ananı. Aa! Kaslarımla harcadım videoyu ya. Bursa Spor sen benim her şeyi yemişsin. Ha, Bursa Spor oley. Bursa Spor oley. Bok Bursa Spor. En iyi Beşiktaş. Başka büyük yok. En iyi Beşiktaş. Ben Beşiktaşlıyım. Kan kanalı ilk açtığımdaki kapak fotoğrafımdan belli zaten. Ne oldum? Ha. Ya Allah senin be. Tövbe tövbe. Yine ligi kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ha. Açtıkları telefonun ucunda bir ses duyacaklar. Ben Kemal. Gidiyorum. Şaka şaka. Açtıkları telefonun ucunda bir ses duyacaklar. Beşiktaş Konferans Ligi şampiyonu. Açtıkları telefonun ucunda bir ses duyacaklar. Samsung. <laughs> Açtıkları telefonun ucunda bir ses duyacaklar. Beşiktaş Konferans Ligi şampiyonu. Lan kim bilir kimler vardır Konferans Ligi'nde ya. Çünkü ön eleme oynayacağız ya arkadaşlar.
Lan bu maçı niye oynuyorum? Salak mıyım ben? Ee, yeneceğim ki. Yeneceğim ki. Bana ne? Bana ne yeneceğim ki? Ouch. Lan. Ateşli şut nasıl atılır? Böyle yapacaksın.
Hadi. Hadi çok.
Öyle yapacaksın.
Kapatın. Güzel çeksen madem.
Tamam.
Bağırma. Git hadi içeride. İçeride git. Mehmet abin aşağıda uyuyor.
Yeter ya. Yeter, yeter, yeter. Şurada çekeceğim. Bana ne?
E orada uyuyor zaten.
Buradayım.
Bağırma.
Kaç kişinin arasından sıyrılık. Şuradan bir ateşli şut. Ar.
Ar gelir da kar gelir.
Yeni yerim burası arkadaşlar. Nasıl? Hoppa.
Dar gelir karyola dar gelir.
Bunu ağır çekimi alın arkadaşlar. Çok iyi. Ih. Bruş çeklerle. Şuradan bir ateş şut atabilirim. Lan yeter. Önüm bomboş. Bir ateşli şut.
Mehmet Bartas'la gözük.
Yamuk Sabri. Buyurun benim bir şey mi dedin? Sınıfın ayaksızı kim? Buyurun benim bir şey mi dedin? Tövbe bismillah. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu videoyu on like yapalım. Görüşürüz.